Evet, kıymetli meclis üyelerimiz, kıymetli mesai arkadaşlarım, kıymetli basın mensupları ve misafirlerimiz var. AK Parti Adapazarı İlçe Başkanı Sayın Samet Çağlayan, AK Parti Adapazarı İlçe Gençlik Kolları Başkanı Sayın Efe Kuşdili, AK Parti Adapazarı İlçe Kadın Kolları Başkanı Sayın Hatice Genç, İlçe yönetiminden, kadın kollarından ve gençlik kollarından misafir arkadaşlarımız da var. Bunun dışında Milliyetçi Hareket Partisi İlçe Başkan Yardımcısı Abdullah Küçük Bey var. Yeniden Refah Partisi İl Başkan Yardımcısı Mustafa Korkmaz Bey var ve Adapazarı İlçe Başkan Yardımcısı Gökmen Yolcu Bey var. Hoş geldiniz diyorum öncelikle ve 5393 sayılı yasanın 20. maddesi gereğince toplanmış bulunan meclisimizin birleşimini açıyorum. Öncelikle yoklama. Buyurun.
Adem Çalışkan, Bilal Kuriş, Can Dağbakan, Yavuz Meşe, Mehmet Yılmaz, Necdet Dömekçe, Erbay Kayatürk, Levent Tunç, Mehmet İr, Behlül Bayrak, Murat Zımba, İlknur Bayram Akyüz, Ahmet Mahmut Karaca, Evren Çakırsoy, Ahmet Başaran, Faik Günan, Esra Serbest, Halit Metin Müftüoğlu, Ahmet Bıçkıcı, Kerim Ergezen, Besim Kıratlı, Özkan Yiğitin, Haluk Akbay, Kayhan Alver, Türker Ergül, Nilgün Akman, İrem Serdaroğlu, Hasan Karagüzel, Hüseyin Akçalışkan, Mustafa Reşit Yazıcı, Ali Eroğlu, İbrahim Akçam, Mahir Özgün, Türkan Resuloğlu, Salih Eroğlu, İsmail Zortu.
Besim Kıratlı geldi. Tamam. Evet, toplantıya katılamayan arkadaşların mazeretlerini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle mazeretli sayılmışlardır. Teşekkür ediyorum. Evet, değerli arkadaşlar, eğitim öğretim yılı uyum haftası bu hafta başlıyor. Önümüzdeki haftada komple açılış yapılacak inşallah. Bu yıl eğitim öğretim yılının hayırlı olmasını temenni ediyorum buradan. Ayrıca 19'unda da 19 Eylül ve Şehit ve Gaziler Günü yine rahmetli olanları rahmetle anıyoruz. Gazilerimizi de Allah sağlık, sıhhat versin. Hem Kıbrıs gazilerimiz, hem Kore gazilerimiz, hem de Malul gazilerimiz, hem de 15 Temmuz gazilerimiz, hepsine Allah sağlık, sıhhat versin inşallah. Yine bu ay içinde Mevlid Kandilimiz var. Şimdiden kutlamış olayım. Gündeme geçmezden önce iki maddelik bir gündemimiz var. Gündem dışı söz almak isteyen arkadaşımız var mı? Yok. Ben şimdi bir sunum yapacağım arkadaşlar. Çok vaktinizi de almadan birkaç cümleyle aktarayım. 2 ay önce tabii bir takım çalışmalarımızı bahsetmiştik. Adapazarı Belediye'mizin Eylül ayı olağan meclis toplantısına öncelikle hoş geldiniz diyorum. Hepinizi sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Göreve geldiğimiz ilk günden bugüne hamdolsun gayret dolu, istişarelerle daha güzelleşen bir çalışma dönemi geçiriyoruz. Yaklaşık 4,5 yılı geride bıraktık. Meclis üyelerimiz, tüm mesai arkadaşlarımız, kalbi Adapazarı için atan herkesle birlikte çok çalıştık. Çalışmaya da devam ediyoruz. Bugün çok fazla konuşmayacağım ama ilk günden bugüne ne dediysek hayata geçirmek için gerçekten yoğun bir gayret sarf ettik ve hamdolsun gurur dolu bir yolculuk olduğunu belirtmek istiyorum. En başta ifade ettiğimiz ilkelerimizden asla ödün vermedik. 84 mahallemizin tümüne dokunduk. Hatta genel seçim sonrasında ve Cumhurbaşkanlığı seçimi sonrasında mahalle mahalle gezdik.
AK Parti Adapazarı İlçe Başkanımızla birlikte meclis üyesi arkadaşlarımızla ve başkan yardımcılarımızdan katılan da oldu. Çok güzel diyaloglarımız oldu. Allah'a hamd ediyorum. İstişarelerle tespit ettiğimiz tüm ihtiyaçları imkanlarımızın el verdiği ölçüde giderdik. Şehrin kalbi Adapazarı için çok çalışıyor ve sizlerle birlikte başarıyoruz. Her zaman, her fırsatta ifade ettim. Eğer bu başarı varsa bu çok kıymetli hemşehrilerimizindir. Neredeyiz, ne durumdayız? Temmuz meclisimizde ayrıntılarıyla aslında aktarmıştım. Ama tabii 2 ay geçti üzerinden. Eylül meclisimizde de son durumumuzu görselleriyle birlikte size sunmak istiyorum. 4 dakika civarında bir videomuzda çalışmalarımızın genelini şöyle hep birlikte bir izleyelim. Buyurun arkadaşlar. 5 tane çocuk hakları temalı parkımızı hayata geçirdik. Görüyorsunuz oldukça çok sayıda çocuk parkı, spor parkı, spor sahası, kreş, Meseret Bahçe artık son aşamaya geldi. Dernekkırı Millet Evi'ni meclis toplantısında da yapmıştık. Taşkısı Millet Evi, Bileciler Solaklar Millet Evi son aşamaya geldi. Salmanlı Millet Evi bugünlerde ihalesini yapıyoruz. Hacı Elmalık, düğünler, cemiyetler oluyor. Alandüzü, Çamyolu, Taşkısı aynı şekilde. Çağlayan'da devam ediyor. Dağdibi bitmek üzere. İlyaslar son aşamaya geldi. Karadavutlu, Karadere ve Mahmudiye 1-2 ay içinde bitecek. Aynı şekilde Taşlık Mahallemiz. Toplamda Şubat ayına kadar 30 mahallemizde cemiyet alanları, sosyal tesisini bitirmiş olacağız. Barınağımızı aynı şekilde rehabilite ettik. Kültür merkezimizi yeniledik. Çok sayıda kültür sanat etkinliği. 21 Haziran etkinliklerimiz gerçekten dolu dolu geçti. Adapazarımızın kurtuluşu. Mimari kimlik çalışmaları. Nüfusumuz kadar fidan dikeceğiz demiştik. Az kaldı nüfusumuza ulaşmaya. Gençlik Spor Kulübümüz çok yoğun çalışıyor. İmar planları, doğalgaz çalışmaları, V kanal çalışmaları. Mahallemi güzelleştiriyorum kapsamında değişik özel sokaklar, bu sanat sokağıydı. Çark Caddesi'ne bağlanan sokakları görüyorsunuz. Adim ve Ulak vatandaşla iletişimimizi en üst düzeyde tutuyor. Bebek bakım odası, Sıfır atıkla ilgili çalışmalarımız, bilhassa Yenikent bölgesinde komple geçmiştik. Şehir merkezinde muhtelif yerlere koyduk. Görüyorsunuz muhtarlık binaları, Şeyh Edebali Camii'nin orada bin metrekare üzerine bir bilgi evi hazır olmak üzere. Karaman Camii'nin pazar yeri, Korucuk pazar yeri, Ticaret Müzesi artık son aşamaya geldi. Millet Hamamı'nın olduğu yer yine müze olarak. Dernek Kırı Mesire Alanı 6'sında ihalesi var. Budaklar Konağı, Abalı Konağı, 26 yeni araç bu 4,5 yılda envanterimize kattık. Doğa yürüyüşleri gençlerle, Covid salgınında yaptıklarımız, deprem bölgesinde yaptıklarımız, yardımlarımız. Coğrafi bilgi sistemi, afet bilgi sistemi, çevre kontrol bilgi sistemi. Şu anda elektronik ortamda güzel hizmetler veriyoruz belediye olarak. Ve mahallemi güzelleştiriyorum. Toplam 700 sokağa geçeceğiz inşallah. Ve tabii ki adalet. Bizler için oldukça anlamlı bir günde, anlamlı bir proje için şehrimizin kalbinde sizlerle buluşmaktan büyük bir mutluluk duyuyorum. Sesim de amma heyecanlıymış o gün. Kolay değil. Şehir merkezinde yerinde kentsel dönüşüm ilk defa oluyor. Evet değerli arkadaşlar. Işıkları da açalım lütfen. Videoda da hemen hemen tüm çalışmalarımız var. Mesai arkadaşlarımla başta olmak üzere emeği geçen herkesi tebrik ediyorum ve teşekkür ediyorum. Allah hepsinden razı olsun. Sokak sokak belediyecilik hizmetlerimiz, Adapazarı'mızı karış karış gezen temizlik görevlisi kardeşlerim, İhtiyaca binaen yenilediğimiz çöp konteynerlarımız, çalışmalarına destek olduğumuz kamu kurumları, sivil toplum kuruluşları, tabii ki sosyal destek hizmetlerimize videoda yer vermedik. En başından beri özellikle sosyal destek hizmetlerimizde çok hassasız. Veren el ile alan eli yaradan bilsin yeter diyoruz. Adapazarı'nda kamu kurumlarınca bilgisi bulunan tüm ihtiyaç sahiplerine destek oluyoruz, dokunuyoruz. Bambaşka bir duygudur güzelliklere vesile olmak, dua almak isteyenlere köprü olmak. Rabbim daim eylesin inşallah.
Evet, Adapazarı'nı çok seviyoruz diyerek yola çıktık. O kadar çok gayret ettik ki kıymetli hemşerilerimiz de sevgimize şahit oldular ve Adapazarı'nı çok seviyoruz herkesin dilinde oldu. Şükürler olsun. Adapazarı sizinle güzel diyerek tüm paydaşlarımızla, şehir insanıyla istişarelerimize her daim devam ettik. Çok çalıştık ve evlatlarımızı mutlu eden projelerimizle çocuk dostu Adapazarı'na kavuştuk. Çalışmak bizim işimiz dedik. Şehrin kalbi Adapazarı'nı hep birlikte vurguladık. Sokak sokak çalıştık ve Adapazarı'nda işler yolunda dedik. Ada Hayat yerinde kentsel dönüşüm projemizle Adapazarı'nda hayat var dedik. Bu kadar kıymetli bir proje ve tabii ki diğer tüm projelerimiz Adapazarı'na değer diye söyledik. Yani kullandığımız tüm sloganlar bizim istikametimizin, milletimizin istikameti olduğunu işaret etmiştir. Attığımız her adımın bir hikayesi vardır. Birbiriyle bütünleşmeyen, merkezinde samimiyet ve muhabbet olmayan hiçbir işe tevessül etmedik. Adapazarı'nı çok seviyoruz. Şehrin kalbi Adapazarı, Adapazarı seninle güzel, çocuk dostu Adapazarı, çalışmak bizim işimiz, Adapazarı'nda işler yolunda, Adapazarı'nda hayat var, Adapazarı'na değer. 4,5 yılın hikayesi aslında bu sloganlarda gizli. Ve şimdi tamamladığımız tüm çalışmaları ayrıntılarıyla tanıtma ve açılışlar yapma vakti geldi. Kıymetli hemşerilerimizden emanet aldığımız bu görevin 5 yıllık çalışma sürecini tamamlarken son 6 ayın bizim çok inandığımız sloganını da paylaşmak istiyorum. Her açılışımızda artık bunu kullanacağız. Adapazarı'na çok yakıştı. Ada Hayat Yerinde Kentsel Dönüşüm projemiz başta olmak üzere videomuzda izlediğimiz, hayata geçirdiğimiz ve hayata geçirmekte olduğumuz tüm projeler Adapazarı'na çok yakıştı. Rabbime şükürler olsun. Kim ne derse desin, ne yaparsa yapsın, en güzel kararın kıymetli hemşerilerimizin vicdanında, en güzel neticenin onların muhabbetinde, tebessümünde ve teveccühünde saklı olduğunu biz saygıdeğer Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'dan öğrendik. Ak belediyeciliğin, gönül belediyeciliğinin nasıl olması gerektiğini kendilerinden öğrendik. Allah başımızdan eksik etmesin. Mahalle mahalle, sokak sokak, dükkan dükkan defalarca dolaştığım, sevdalısı olduğum şehrimin insanın gösterdiği teveccühü gördükçe de çalışma inancım daha da artıyor. Gayretle çalışmaya, daha güzele doğru yürümeye, Adapazarı'mıza yakışan hizmetleri hayata geçirmeye devam inşallah diyorum ve meclis gündemine geçiyorum. Evet, birinci madde. Buyurun.
Sayın Başkanım, meclis gündemimiz üyelerimize gönderildi. İki maddeden oluşmakta. İlave ek gündem teklifi yok ise iki maddenin okunmuş sayılmasını teklif ediyoruz.
Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Evet.
Mali Hizmetler Müdürlüğü'nün 2464 sayılı Belediye Gelirleri Kanunu'nun 96. ve 97. maddeleri ile 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 59. ve 83. maddelerine istinaden 2024 yılı gelir tarifesinin şehrimiz sosyal ve ekonomik farklılıkları göz önünde bulundurulup Adapazarı Belediye Meclisi tarafından değerlendirilerek karara bağlanması teklifi ile ilgili 27.08.2023 tarih ve 940 21805 sayılı yazı.
Başkanım, her yıl yaptığımız üzere ilgili maddenin Plan Bütçe Komisyonu'na gönderilerek orada değerlendirilip karara bağlanmasını, raporun oluşmasını teklif ediyoruz.
Evet, Plan Bütçe Komisyonu'na havalesini teklifini kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Yazı İşleri Müdürlüğü'nün Adapazarı Belediyesi'nin 03.04.2023 tarih ve 4 Taksim 30 sayılı kararı ile Meclis Hukuk Komisyonu üyeliğine seçilmiş olan İsmail Zortul'un belediyemize vermiş olduğu 30.05.2023 tarihli dilekçe ile İYİ Parti Meclis üyeliğinden istifa ettiğini bildirdiğinden boşalan Meclis Hukuk Komisyonu üyeliğine açık oy ile bir üye seçilmesi teklifi ile ilgili 28.08.2023 tarih ve 105.04.21813 sayılı yazı.
Başkanım, Bahtiyar Bey'in de belirttiği gibi eksik olan hukuk komisyonu üyeliği ile ilgili İYİ Parti kontenjanının tamamlanması ile ilgili teklif ve açık oylama bekliyoruz.
Evet.
Mahir Özgün arkadaşımızı biz teklif ediyoruz.
Evet. İsmail Bey İYİ Parti'den istifa etmişti. Sonrasında İYİ Parti grubundaki arkadaşlar dediler ki bu kontenjanımızı biz kullanmak istiyoruz. Dolayısıyla İsmail Bey artık görevine devam etmemeli şeklindeki yaklaşımlardan dolayı da olması gereken de belki buydu. Şimdi teklifi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Hayırlı olsun. Evet, meclisimiz sona erdi. Özlemişiz 2 aydır. Ben teşekkür ediyorum katılımınızdan dolayı böyle yoğun gündemleriniz içinde. Her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bir sonraki meclis toplantısının 2 Ekim 2023 Pazartesi günü saat 14'te yapacağımızı inşallah ilan ediyor. Hepinize çalışmalarınızda kolaylıklar ve başarılar diliyorum. Sağ olun.